Gas pedal, gas pedal, gas pedal. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Wiggle like you tryna make your ass fall off, ass fall off, ass fall off. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle.
Yepyeni bir haftadan herkese merhaba arkadaşlar. Canlı Canlı Cash kanalındasınız. Yeni bir haftaya giriş yaptık. Geçtiğimiz haftayı başarılı bir şekilde sonuçlandırdık. Bunun sevinci ve gururuyla arkadaşlar sizlere sesleniyorum. 100 TL ile başlamış olduğumuz rolling, bir haftalık rollingimizi tamamladık. Dün vermiş olduğum 5 karşılaşmanın 5'i de başarılı bir şekilde sonuçlandı. Yorumlarda gelen bir iki soruya cevap vereceğim introdan sonra. Ne yaptık arkadaşlar? 100 TL ile başladık. Hedefimiz günlük kasamızı çarpı 2 ya 1,5 ya da 2 yapabilmekti. Verilen sizlere ben günlük 3 ya da 5 adet arasında bahisler paylaşımında bulundum. Rolling'de kullanabileceğiniz bahislerdi. Ve bir haftada verilen bahislerin tamamı başarılı şekilde geldi arkadaşlar. Bana eşlik eden, benimle birlikte yürüyen herkesi tebrik ederim. Minimum, dünkü yorumumda şöyle bir şey söylemiştim. Kasalarımız 4000 lirada şu an. 2000 lirasını cebimize koyalım. 2000 lirasını 4000 lira yapmaya çalışalım demiştim arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyen arkadaşlar 6000 lira minimum. Bu arada çok başarılı geçen günlerimiz de oldu. Çok güzel kazandıran günlerimiz de oldu. Son dakika gollerinde çok yüksek oranlar gelenler oldu. Eğer 4000 lirasını katlama yönünde ilerleyen arkadaşlar da minimum 8000 liralık kazanca ulaştılar. Bana eşlik eden herkesi tebrik ederim. Bu haftaya 200 liralık kasayla başlayacağız. Ve hedefimiz 10.000 lira kazanmak arkadaşlar. Bu hafta 10.000 lira yürümeye çalışacağız. Ne kadar başarılı oluruz, olmayız bilemem. Kayıp da edebiliriz. Yolun ortasına takılabiliriz. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim ki arkadaşlar, en fazla kaybedeceğimiz 200 lira olur. Geçen haftanın karını cebimizde. Bu haftada 200 lirayla başlayacağız ve ilerleyeceğiz. Bana eşlik etmek ister misiniz? Benimle birlikte yürümek ister misiniz? Bu videoyu ilk defa izleyenler için söyleyeyim bunu. Arkadaşınıza, eşinize, dostunuza tavsiye edebilirsiniz. Biz burada Rolling nedir adlı videomda anlattığım üzere oradaki sistem üzerinden yürüyerek aslında günlük kasanızı sadece 1,5 katına çıkartmak, 2 katına çıkartmanın bile ne kadar değerli olduğunu sizlere ispat etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bu videoya bir beğeni atabilirsiniz. Sosyal medyalarda paylaşabilirsiniz. İşte Facebook'ta bu videoyu paylaşabilirsiniz.
Sizlerin isteği üzerine kurulan Twitter adresimizde retweet veya follow yapabilirsiniz. Yine sizlerin isteği üzerine kurulan Instagram sayfamıza arkadaşlarınızı etiket edebilirsiniz. Onlara da faydalı olabilirsiniz. Çünkü ben sizden hiçbir ücret istemiyorum arkadaşlar. Gelin beraber kazanalım diyorum. Ve bunu en çok yapan üyeye, 5 üyeye her başarılı haftanın sonunda 50'şer lira para dağıtılacak arkadaşlar. Bu free bet olabilir, nakit olarak da gönderilebilir. Geçen haftayı başarılı bir şekilde tamamlandık. Bugün geçen haftanın en çok yorum yapan 5 kişisini seçeceğiz. Yarın da bu arkadaşlara hediyelerini takdim edeceğiz arkadaşlar. Sorulardan bir tanesi şuydu. <clears throat> 1.20'lik oranın nesini oynayacağım? Sen de bahisçi misin? Kendini bahisçi mi zannediyorsun? Şeklinde bir yorumdu. Arkadaşı yorumdan dolayı kınıyorum ama şöyle onu da kazanmaya çalışalım. Rolling nedir adlı videomu bence bir izle. İddiadan para kazanmak istiyorsan. Çünkü senin zihniyetindeki bir insan iddiadan para kazanamaz. Yani şöyle ayda bir tane iki tane kupon tutturursun ama 20 gün verirsin içeri. Kazandığın kaybettiğine en fazla eşdeğer olur. Ama dediğimiz bu sistemde bu sistemi denersen gerçekten arkadaşım sen de kazanacaksın. Amaç oradaki 1.20'lik oranı almak değil. Amaç orada detaylı bir şekilde anlatılmış. Burada anlatmayayım. Videoyu uzatmayayım. Düzgün orandan o bahisi almak. Maç önü 1.20 oranının riski ile diyelim ki bir maça ne oynayacaksınız? Diyelim ki 1.5 üst oynayacaksınız varsayıyorum. Maç önü 1.20 oranı var. Bunu maç önünde 1.20'den oynamaktansa ben dakika 70'lerde 80'lerde 2 orandan 3 orandan oynamayı tavsiye ediyorum. Hani sistem bunun üzerine kurulu zaten. Kazandığında bir sonrakine basarak ilerleme mantalitesi. Rolling nedir adlı videomu bu videonun açıklama kısmında bulacaksın. Oradan izleyebilirsin. Bir diğer soruya geçiş yapacağım arkadaşlar. Hemen hemen her videomda söylüyorum. Lütfen değerli vaktinizden zaman ayırın. Bu videoyu boş bir anınızda izleyin. Çünkü size para kazandıracak bir sistemden bahsediyorum. Videoyu atlata atlata izleyip daha sonradan klavyede geçip orada klavye üzerinden delikanlılığını gösteren arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlara cevaben olsun. Videoyu atlatmaman gerekiyor. Para kazanacaksın arkadaşım. Ben değerli vaktimi senin için harcıyorum. Ben bu bilgiyi biliyorum zaten. Seninle paylaşmayabilirim. Kendime de saklayabilirim. Yani bir zahmet atlatma. Soru şuydu arkadaşlar. Bazı maçlarda goller erken geliyor. Ve yani erken geliyor. Buradan biz bir şey kazanamıyoruz mantalitesiyle. Arkadaşlar ben size neden 3 ya da 5 tane, yani mesela 5 tane bahis veriyorum. Neden 5'ini veriyorum? 5'ini birden oynayın diye vermiyorum size. Bunların arasından 2-3 tane seçin ve onlar üzerine gidin. Olur da erken gol gelirse senin diğer maç senin alternatifin.
Yani o yüzden sana 5 tane maç veriyorum zaten veya 4 tane veya 3 tane bahis vermemin sebebi bu. Size bir tane bahis yeter arkadaşlar. Bir bahis yeter. Örnek dün Kulüp Brugge karşılaşması. Örnek yanılmıyorsam verilen, hemen bakalım. Evet, dünkü verilen karşılaşmaların listesini açtım arkadaşlar. Sizlere de örnek Ajax karşılaşmasının ikinci golü. Diyelim ki ilk yarıda sen golünü alamadın. Burada bu arada aç gözlük yapmayın arkadaşlar. Hani bizim amacımız 3 orandan 4 orandan bu bahisi almak değil. Bizim amacımız burada hani 1.40, 1.50'lere ulaştığında bu bahisi alın zaten. Hani bu bahis sizin için yeterli. %40 faizi hiçbir banka size vermez bulunduğunuz ülkelerde. Hani böyle düşünün. Oradan kazandığınızı basa basa ilerliyorsunuz zaten. Hani kasası 100 lira olan bir adam için 1.40 oran değersizdir. Ama dünkü kasalar 4000 liradaydı. Yani burada adam bir bahise 1000 lira para vuruyor. 1000 liradan 400 lira alıyorsun. Sen 400 lirayı 5 dakikada 10 dakikada hiçbir yerden alamazsın. Neyse, geçiyorum bunları. Mesela Ajax'ın ikinci golü arkadaşlar kazandırdı. Hiçbirini alamadığınızı varsayıyorum. Salzburg'u alamadınız. PSV'yi alamadınız varsayarak geçiyorum. Kulüp Brugge'den güzel bir kazanç elde etmiş olmanız gerekiyor. Kulüp Brugge çünkü dakika 20-21'lerde gol oldu ilk yarısında. Napoli'nin alamadığınızı varsayıyorum Napoli karşılaşmasını. Napoli'nin ikinci golü çok güzel bir dakikada geldi. Yani yine kazandırdı. Yani şu 3 bahisi bile almış olsaydınız kasanızı zaten çarpı 2 yapmıştınız. Hani mantığından yürüyorum. Bu arkadaşımıza da cevap olsun. Bu 5 tane maçın verilme amacı zaten bu. Hani yoksa hepsini birden oynamak değil. Hani kimisi şöyle yapıyor. O da onlar da bana dönüyor. İşte 3 tanesini almış, kombine yapmış. O şekilde ilerlemiş. Ben bunu tavsiye etmiyorum. Kombine yapmayın. Yani 3 maçtan 4 maçtan senin elde edeceğin geliri hani tek maçtan o oranı yakalayıp alabilirsiniz zaten. Bahsettim zaten, üstünden ne geçtim. Ama mesela Napoli'nin gol olduğu dakikalarda oran 1.45 civarları falandı arkadaşlar. 1.45, 1.50 o civarlarda falandı. Hani bu bence gayet ideal bir orandı zaten hani alınması için. İkinci gol zaten oldukça yüksek bir orandan geldi. Evet arkadaşlar, bugünün 4 tane karşılaşmasını şu an ekranlarınızda görüyorsunuz. Lütfen yorumu dinleyin. Ekran görüntüsü alıp çıkmayın hemen çünkü farklı şeyler söyleyeceğim. İlk karşılaşma genç Ajax takımının ilk yarı golü ve maç genelinde 1.5 üst tercihi üzerinden seçilidir. Önce ilk yarı gol bahisini alıyorsunuz, ardından düzgün bir orandan yakalarsanız maç sonu 1.5 üst tercihini bir daha bahis alabilirsiniz. İkinci karşılaşma Inter Atalanta karşılaşması. Bu karşılaşmanın %70, %65-70 ihtimalle ilk yarısında gol bekliyorum ama bence doğru bir orandan 1.5 üst tercihini yakalayabilirseniz 1.5 üst tercihini kovalamanızı tavsiye ederim. 1.50 gibi bir oranı yakaladığınızda oynamanızı tavsiye ederim. Olur da hani gol gelir, siz 1.5 üstünü takip ediyorsunuz. Maçı takip etmeyi lütfen bırakmayın. Maçın ilerleyen dakikalarında tekrar bu oranı yakalama imkanı size sunulabilir. Lütfen bence bunu takip edin. İlk yarı 0-5 üstünü değerlendirebilirsiniz. İsteyen arkadaşlar, değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Ama maç sonu 1.5 üstünü değerlendirmeniz bir tık daha mantıklı. Bir diğer karşılaşma yine genç Ajax takımından, pardon özür dilerim, AZ Alkmaar takımından genç AZ Alkmaar NAC Breda ile oynayacak. Bu karşılaşmanın ilk yarı gol bahisi ve maç geneli 1.5 üst tercihini yine oynuyorsunuz. İsteyen arkadaşlar aynı fikirdeysek eğer. Ve son karşılaşma arkadaşlar Leeds United West Ham'a konuk oluyor. Bu karşılaşmada da birebir Inter'le aynı fikirdeyim. %65-70 ihtimalle ilk yarısında gol gelebilir diyorum. Ama 1.5 üst tercihini kovalayıp 1.5 üst tercihini almanızı daha çok tavsiye ederim arkadaşlar bu karşılaşmanın da. Yarınki rolling listemiz bu şekilde. Bunların arasından doğru bir bahis bile size yetecektir arkadaşlar. 200 lirayla başlayacağız. Hedefimiz minimum 300 ya da 400 liraya ulaşmaktır. 400 liraya ulaşınca, eğer ulaşırsanız lütfen orada durun. Başka hiçbir bahis almayın. Gerekiyorsa bir bahisten bile aldıysanız onu lütfen durun orada. Hani devamını getirtmeyin. Çünkü devamını getirtmeniz durumunda zarar edebilirsiniz. Etmeyin. Hedefinizde durun arkadaşlar. Eğer kaybedersek 4 maçın 4'ü de gelmezse salı günü tekrardan yeni bir rolling başlangıcı yaparız. Cebimizden giden en fazla 200 lira olacak. Bu arada bu videonun yarın tekrardan gelebilmesi için bugünkü videoya 300, en az 300 adet beğeni bekliyorum arkadaşlar. Dün göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Gerçekten sevindim, mutlu oldum. Bu hafta en çok yorum yapan, bu videoyu en çok paylaşan, bizi en çok etiket yapan 5 takipçimize yine 50'şer lira free bet dağıtacağız arkadaşlar. Başarılı bir şekilde tamamlarsak eğer haftayı dedikten sonra son olarak geçtiğimiz hafta neler yaptık arkadaşlar? Toplamda rolling listeleri ve taraf yenilmez listelerin sonuçları. Dün toplam rolling'de 40 adet tahminde 31 başarı elde ettik. Taraf yenilmez listesinde yine 40 tahminde 35 başarı elde ettik ki dün birçok iddiacının lanet okuduğu bir gündü. Bence çok güzel bir başarı elde ettik. YouTube'da 5 tahminde 5 galibiyet elde ettik. 100 TL ile başlayan bir kişi minimum 6000 TL ile 8000 TL arasında bir para kazandı. Toplam dün 85 tahminde 71 galibiyet elde ettik. Son 6 günde, pazartesi, geçtiğimiz pazartesi bahis vermemiştim. 335 tahminde 294 galibiyet elde etmişiz. Arkadaşlar bu listelerin tamamı YouTube topluluk grubundan ya da Telegram grubumuzdan ulaşabilirsiniz. Telegram'a katılmak isteyen arkadaşlar herhangi bir ücretimiz yoktur. Tek şartımız saygılı ve 18 yaşından büyük olmanızdır arkadaşlar. Dedikten sonra beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olur. Umarım kazançlı bir gün geçiririz arkadaşlar. Haftanın ilk günü. Lütfen normalde kombine yapan arkadaşlara bir uyarı tekrardan. Sizi ve ailenizi üzecek tutarlarda bahis almayınız. Kendinize iyi davranın arkadaşlar. Hoşçakalın.